Abi bir vuruş canı kaldı. Bir vuruş canı.
Intru cu talent, pun beat de DJ Lucale. Nu prea-i pe gustul tău, n-are cum, cred că ți se cam pare. Nu ești în apele tale, că ești în urmă, țărane. Ești ca țiganul.
Yani. Buraya taraf.
Lan bu beni şuradan. Nerede? Anladım.
Biri aşağı düştü.
<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu karşımızdaki eve raidleyeceğiz. Umarım bir güzel bir raid olur. Hadi abi. Raid'e başlayalım. Hazır mısınız? Dur şu chest itemlerimi koyayım da.
Evet.
Şu fazlalıkları. Şöyle yapalım. Bu arada moddayız. Videomuz olmadığı için modla çekelim dedik videoyu. Normalde ben modlu oynamayı sevmiyorum. Yani bizimkiler de sevmiyor zaten. Hadi abi başlayalım.
Aşağı düştüm.
Tamam zaten raid'e gideceğiz. Bu başka bir yerde de raid var bu arada. Bakayım abi. Seri atıyorum abi, ben gelin dedim.
Nerede atacağını biliyorum.
Evet. Bu soru mu oğlum bu?
Vay be, bensiz at.
Oğlum biz daha gelmedik lan.
Aşağı oğlum. Gelin. Ya mutlu ben raidleri fazla takmıyorum nedense kanka. Evet abi, boostlanmamız lazım. Orayı da kırdık.
Tamam. Oradan oluyor.
At. Şimdi bir dakika.
Adamlar geliyor beyler. Nereye atayım?
Kanka şuraya salla, şuraya salla.
Kezban.
Orası boş, boş oğlum orası.
Zaten itemler yukarıda zaten. Yukarıda oğlum zaten itemler. Yukarı nasıl gideceksin? At sen ya.
Vır vır ketme.
O zaman içeri doğru yaralım. Helal lan, sen akıllısın var ya. Bu yüzden alıyorum seni videolara. Devam edeyim mi içeriye doğru yoksa yeter mi?
Siker misin? Sabah mı sabah mı?
Ha?
Bir dakika dur. Bir Hamza Mustafa bizi atma.
Sabaha sak.
Hamza Mustafa bizi geç kanka.
Orada bir şey var lan öyle. Adamlar geliyor abi.
Hızlı geç ama hızlı. Ben normal çıktım abi. <laughs> Gel.
Gel Hamza sen de. Normal gel.
Yine kanka çıkılıyor.
Atıyorum o zaman yukarıya doğru. Dörtlü kıralım.
Gel.
Ölmem değil mi lan buradan? Ölürüm ölürüm.
Ben yetişelim. At. Hadi.
Abi burada <clears throat> sıkıntı çıkmasın yalnız bize ya.
Ulan.
Hadi bakalım. <clears throat>
Vır vır ketme.
Çıkamıyorum.
Umarım iyi item çıkar.
<laughs>
Çıkmasa da sıkıntı olmaz. Kanka.
İtemler de kötü.
Bu ne oğlum? Nerede itemler?
Kanka gel benim usta.
Oğlum başka bir şey yok.
Bu düşmedim oğlum.
Yok ortada galiba itemler. Dur çekil, aşağıdan açacağım.
Yar ortayı.
Çekil oradan, oradan çekil, oradan çekil. Doğru lan, modludayız, ben de modsuzdayız sanmıştım. O roketleri de pek takmıyoruz. Biraz saçma atmış olabilirim roketleri. Ama pek takmıyoruz.
Fırın.
Al kanka building yap, şuraya bir şey yap.
Aa dur, yapıyorum.
Şuraya bir şey yap, şuraya bir şey yap.
Botu çıkar kanka biz şuradan.
Yapıyorum hemen.
Bana building şey var.
Biz köylü zıplayamıyoruz.
Gel kanka gel ya.
Dur abi.
Yapamazsın ki kanka. Building bir şey var.
Lan bir çıkın.
Helal be.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu adam ne yapmış lan böyle?
Aa kanka set.
Anladım hocam. Bunlar mı var sadece? Gelsene Hamza, yukarı çıkarsana bizi. Yukarıda bir çıkmalık yer vardı. Oraya bir bakalım.
Kanka çık çık.
Bu yanlış yere koydum oğlum.
Dur yanlış oldu.
Bunlar ne oğlum?
Ya <laughs>
Oğlum bu ne amın? Abi siz raid için seçeceğimiz eve sokayım.
kanka sen seçtin beni.
Sen seçtin oğlum bunu, ben seçmedim böyle. <laughs>
Abi.
Adam gelmiş, adam var aşağıda, aşağıda adam var.
Abi bir vuruşluk canı kaldı.
<laughs>
Bir vuruşluk canı kalmıştı.
Dur kanka dur.
Roket attım ama. <laughs>
Kanka bir vuruşluk canı kalmıştı amına.
Bir adam daha var beyler.
Biliyorum.
Abi solda. Solda yatırdı beni.
Yattı. Şöyle canımızı da basalım. Tamam. İyi güzel. Öldürdük adamları.
Easy.
Sardı mı?
Sardı. Seri gel bir ev daha arayelim.
Botumu niye gitti?
Ay.
Geliyorum kanka direkt.
Adamlar gelirse direkt raid küçük bası yapalım beyler.
Ya hiçbir şey yapamazlar. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Gel gelsin.
Sıradaki bu normalde kök atacaktık ama roketlerimizin kırılmasına kırılabilir yani.
YGR'de falan var.
O yüzden normal yararak gidelim. Şu kök olmaz kanka, siklet ya, şuradan alalım ya.
Kanka kök atalım, kök atalım. Gelirse.
Patlak gibi geliyor ama bilmiyorum.
At.
Random atıyorum ya. Sırf video için atıyoruz bu arada arkadaşlar. Video olmuş için modluya girdik, yoksa ben hayatta modluya girmem. Nereye attığımı da unuttum, atıyorum random.
At kanka. Şuraya at şuraya.
Adam. At.
O da güzel. Devam edelim içeriye doğru. <clears throat>
Videodayım.
Video dediğimde bu arada şey aşağıda yorumlarda çok saçma roket atıyorsun diyenler olabilir. Random atıyorum yani sırf videosunu için. Ya boş yorum yapmayın yani.
Oğlum rokete kafa atıyordun ha.
Aynen aynen aynen.
Evet. Yani yine boostlayacağız böyle.
Kanka roket atarın canı kırılacak gibi.
Yok kanka yukarıdan zıpla. Yukarıdan zıplayın kanka.
Rokete kafa atmadı Hamza.
Tamam merdiven.
Gel. Gel buralar boş. Gel boş boş boş.
Tamam. Var mı bir şey? Düştüm oğlum aşağı.
En yukarıdayım. Chest var.
Ne var?
Boş.
Bir ben mi çıkamıyorum şuradan abi?
Köylüler çıkıyor.
Ay şöyle desem ha.
Burada bir tane daha kapı var.
Allah Allah, çıkamıyorum abi.
Dur boş nerede?
Tam çıkıyordum, bu sefer de sen çıkarttırmadın.
<laughs>
Tamam çıktım, tamam eyvallah. Bu sefer de sen çıkamayacaksın.
Çıkarım.
<laughs> Nerede kapı var?
İyi.
Atayım mı roket?
Ben at.
De buraya atarsam ölürüm yalnız. Çekil oradan, direkt kaçayım.
Böyle roket atar kırdı.
Oo. 30 canı kaldı. Patlayıcı mermim varsa sık.
Zincirle gidip şey getireyim, patlayıcı getireyim. Eve gidip getireyim mi?
Getir getir.
Ya normal. Lan gel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha gidip getirdi sağ olsun. Şimdi ne abi? Dur yanlış koydum. Ha tamam.
Lan bir dur.
O chat odası.
Oo.
Dolu.
Dolu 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 dolu.
Tamam abi bakalım.
Dolu dolu abi, bayağı dolu. 200 eşki veren var.
Adamdan AK çıktı. Güzel. Special çıktı.
Abi bayağı iyi.
Ya boş itemler tabi bunlar.
İyi.
Burada chest var. Boşmuş.
İyi ya.
Yukarıda da bir yerler var. Burada bir kapı daha var.
Patlat.
Kaç oldu?
Sık.
Yani arkadaşlar sırf video olsun diye bu böyle evleri ekliyoruz modlu da. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz soluk konuşmuş olabilirim çünkü saat şu an 11, tam 11 ve uykumuz var abi.
İnşallah.
Bu ne oğlum? Yanıyorum. Oha canım 48'e indi bir anda. Counter yemeyelim de ya da gelsinler ya. Zevkli olur.
Gelsinler daha iyi olur ama.
Tamam abi toplayalım itemleri.
Ne çıktı size?
Dur ben bir daha bakayım da bir chestlere.
Bende 168 tane şey.
Şöyle şunlar arkadaşlar. Special artı 9 roketimiz arttı. Videoyu devam ettireyim mi? Roket atar basıp devam edelim mi raid'e?
Fark etmez. Çünkü ben çıkmam gerekiyor benim.
Aynen.
O zaman boşver.
970 düşük kalite çıktı. İyi ama lazım.
Atıyorum schedule yere ya.
Hayır hayır.
Hayır oğlum gel götür götür.
Doğru.
30 canı kaldı amına bak mesela. 30 canı bir daha kalırsın.
Ben mesela.
Oha fırınlara bak.
Bitireyim mi videoyu yoksa şey yapalım mı? Devam mı?
Vallahi ben çıkacağım.
O zaman bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biraz soluk konuşmuş.
<laughs> Dur bekle, dur bitirme dur.
Soluk konuşmuş olabilirim.
<laughs>
Çünkü uykum var yani. Neyse, kendinize yakın. <laughs> Niye gülüyorsunuz siz? Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>